Size selam portakallarım. Pinky Çilek Toka, yani ben kısacası ona Pinky diyeyim. Pinky bizden edit videosu istemiş ve ben de edit videosu yapacağım. Edit yapmayı çok biliyorum hatta. Adım edit. Her neyse. Şimdi ben ilk olarak tabletimde ne olduğunu anlatacağım. Instagram kullanıyorum. Happy Mod, Toca World. World ne ya? Konuşamıyorum bugün. World. Konuşamıyorum. Anladınız siz. Minecraft bir de Mega World. Ya niye world oluyor? World değil, world. Ay her neyse, siz anladınız benim ne demek istediğimi. <coughs> Allah. <coughs> Çocuk modu. Zoom. Çocuk modunu ben kullanmıyorum. Kardeşim kullanıyor ama güncelleme gelmiş ve güncellenmiyor. Her neyse. Zoom. X-Recorder. İşte videoları çektiğim şey. Roblox, MYT Müzik, Skype. Skype'ı ben de kullanmıyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum hatta. CapCut, Gacha Life, Shazam, anladınız siz. PicsArt. Yani editleri CapCut'tan yapıyorum. Şimdi Çınar ne yapıyorsun lan? Buradan benim videolarım var. Hatta bakın ben yeni eve taşındım. Hatta şu video kurgu bir video. Her neyse, ben direkt şu 11 saniyeliği videodan önce çekmiştim. Editi sizin için yapmak için. Böyle bomboş bir video. Hiçbir şey yok şu şekilde. Komple böyle. Bu CapCut yazısını kaldırmıyorlar. Ama silden şöyle kaldırabilirsiniz. Aa, ne oldu? Şimdi seslerden bunu herkes biliyordur. Bunu Toca Life şey de yapıyor. Bakın seslerden bu şekilde. Ana niye bende bu kadar büyük bir ekran çıktı ki bilmiyorum. Her neyse. Bakın videodan ses çıkarın. Yani her neyse ya, ben şöyle kuzenimle otele gittim videosunu size izleteyim. Bunu yayınlayacağım. Bakın. Yani ben... Ha, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ha, şu videoyu edit yapmamıştım ben. Ve silmedim de.
Yani sonra gelip portakallarım buradan şu şekilde ayarlayabiliyoruz. Renklerini stil, A stilden böyle renklerini, buralarını, buralarını, böyle görünmezliğini efektlerden, bir saniye anneciğim. Bakın bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Her neyse. Sizin en çok kullanacağınız konuya gelelim. Şuradan metin ekleden çıkartmalar var ve bu çıkartmalara giriyorsunuz. Ve çıkartmalarda efso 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 şeyler var. Hatta bak, Queen'in bunu kullanması gerekiyor. Queen.
Bu olmaz.
Bakın Queen. Hatta sonra Queen'in kardeşinin kanalı. King.
Kardeşim.
Yani o da Çınar, susar mısın? <laughs> Yani Çınar da bunu kullanabilir ama portakal yok. Yani neden yok? Neden yok? Portakal istiyor be, bana ne? Her neyse, bizim en çok işimize yarayacak bu.
Aynı şey.
Bir sus!
Aynı şey.
Evet, aynı şey. Her neyse, bakın. Burada böyle şey var. Şöyle nasıl anlat? Şu şekilde göstereyim. Şurada şöyle bir şey var. Ona tıklıyoruz. Sonra burada 1000K, Super Siege, K, Search, Follow, Like, Report, Follow art, bildirim art, konuşalım mı? Fener, böyle fotoğraf makinesi, milyonlarca şey var. Yani bakın, ben de buraya milyonlarca şey koydum.
Hepinize selam portakallarım. Bugün çok güzel bir hileyle karşınızdayım. Ha bu arada kanal ne diyeceğim unuttum. Hem Nehir'in kanalına da, yani kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Toca Life Nehir.
Adı 3 yerde yazacak. Şu ekranın içinde bir yerde yazacak.
Niye yazmıyor? Ha tamam, yazmıyor.
Yazılı yazacağım. Sonra <clears throat> veya içeride de çıkabilir.
Ay bir saniye. <laughs> Evet, bu şekilde. Evet, bu şekilde. Bir de burada çıkarmalar var. O da aynısı.
İnşallah düşündüğüm şey değildir. Çünkü albümlere girdim. Kendi fotoğrafımın çıkmasından çok korkuyorum şu an. Ha, sanki yüzümü gördünüz benim ya. Tabii. Nereden bileceksiniz benim yüzümü? Her neyse çıkmıyor. Hiçbir şey. Buradan da ekrana fotoğraf koyabiliyorsunuz. Bakın böyle efektler var. Müzik efektleri. Gitar yani. Müzik değil de şöyle müzikle ilgili olan.
Yazacağım. Sonra <clears throat> veya şeyde de çıkabilir.
Niye çıkmıyor?
Yorumlarda ve açıklama kısmında kuzenimin kanalına etiket ve de şeyde var.
Çınar bir sus.
Başlıkta, video başlığında. <laughs> Her neyse.
Ya salağım.
Şimdi tuvaleti açıp bunu buraya koyuyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz kapağını. Bir tane hediye çıkıyor. İnşallah doğrudur. Ben bunu YouTube'da gördüm. Kapağını açıyorsunuz. Bir tane daha gelmesi gerekiyor. Neden? Her neyse. Portakallarım gelmedi. Hayır, çok tatlı. Ay çok tatlı.
Yani bu şekilde ben de videoya daldım portakallarım.
Ay vallahi çok tatlı.
<laughs> Her neyse siz anlamışsınızdır zaten. Ha bir de şöyle yapabiliyorsunuz. Buradan kapak fotoğrafı şu şekilde ekliyorsunuz. Şablon kullan. Buradan şablon kullanabiliyorsunuz. Böyle. Zümra böyle, bir de böyle var. Siz bunların hiçbirini kullanmazsınız diye düşünüyorum. Her neyse yore. Bir de şöyle var. Alam alam. Şuradan bir tane seçiyorsunuz böyle bir yer. Sonra buradan Medine ekle diyorsunuz. Sonra buradan Abuzittin kıllı bacak yazıyor. <laughs> Sana kanka yazdım ben. Yanlışlıkla kanka yazdım bu arada. Ben de depolama asla olamaz ve zaten ben bunu kaydetme gereği de duymuyorum. Evet portakallarım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha bu arada Gacha Life'da ben böyleyim. Biri Gacha Life oynuyorsa ise beni bu şekilde yaparsa çok mutlu olurum. Ne haber kanka? Hatta.
Vala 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 vala. Bala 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 bala. Bala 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 bala. Bala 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 bala. <laughs> Çok iyi değil mi? Bala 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 bala. Şeytanım ben bu arada. Bala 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 bala. Bala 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 bala. Her neyse, yeter bu kadar. Bay bay. Size seviyorum. Bu videoyu editlemeyeceğim yalnız, söyleyeyim. Bay bay. Hatta şöyle yapayım. Ya şu an sizin bunu görmemeniz gerekiyor ama ben buraya bay bay yazıp size Abuziddin kıllı bacak da Abuziddin. Bu arada kuzenimle video gelebilir. Çünkü neden ve ya kuzenimin kanalında ben olurum. Benim sesim kuzenim kanalına gelir. Ya da kuzenim benim kanalıma konuk olur. Çünkü buluşacağız 2 gün sonra. Çok mutluyum. Hadi bay bay.